2025'te batarya teknolojisinde sessiz bir devrim yaşanıyor. Artık sadece lityum iyon değil, yeni bir oyuncu sahnede: silikon karbon batarya. Bu teknoloji telefonlardan elektrikli araçlara kadar her şeyi değiştirebilir. Peki nedir bu silikon karbon batarya? Neden bu kadar konuşuluyor? Hadi birlikte bakalım. Geleneksel bataryalarda grafit kullanılır. Silikon karbon bataryalarda ise grafitin yerine silikon ve karbon karışımı bir anot kullanılır. Silikon, lityumu grafitten 10 kata kadar daha fazla tutabilir. Bu da daha uzun pil ömrü ve daha küçük batarya anlamına gelir. Daha fazla enerji depolar. Aynı boyuttaki batarya daha uzun süre dayanır. Daha hızlı şarj olur. Silikon, yüksek akım altında daha kararlıdır. Daha hafif. Telefonlar ve elektrikli araçlar için bu büyük avantaj. Örneğin Çinli bazı üreticiler bu teknolojiyi zaten test ediyor. Ve söylentilere göre iPhone 17 Air modeli bu batarya ile gelebilir. Ancak her yeni teknolojide olduğu gibi burada da sorunlar var. Silikon şarj olurken genişliyor, bu da zamanla çatlama ve kapasite kaybına yol açabiliyor. Üretim maliyeti yüksek ve henüz tam anlamıyla seri üretim için yeterince kararlı değil. Peki silikon karbon bataryalar ne zaman yaygınlaşacak? Uzmanlara göre 2026-2027 yıllarında bu bataryalar akıllı telefonlarda ve elektrikli araçlarda standart hale gelecek. Yani yakın gelecekte şarj bitti sorunu tarihe karışabilir. Peki sizce silikon karbon bataryalar gerçekten devrim mi yoksa geçici bir trend mi? Yorumlara yazın. Beğenmeyi ve Tekno Rehber'e abone olmayı unutmayın çünkü burada teknoloji karmaşık değil, akıllıca anlatılıyor.